Selamlar, merhabalar. Ya biliyorum biraz e, çok video oluyor, çok video e, yüklüyorum. Farkındayım. Ama şöyle bir şey de var. E, yani benim beni e, birisi takip ettiği zaman hani e, çok video yayınlamam rahatsız ediyorsa yani o kişiyi takipten çıkabilir. Ben de defalarca TikTok'ta <laughs> günlük yükleme sınırına ulaşmıştım daha önce. Bu sıralar öyle bir sınıra ulaşamıyorum ya da öyle bir sınır benim için belki de yok, bilmiyorum. Varsa da o sınır yükseltildi herhalde. Ben mesela günde kırk elli tane video yüklediğim zaman günlük e, video yükleme sınırına ulaşıyordum. E, geçenlerde bir günde iki yüz kırk üç e, video yükledim fakat öyle bir sınır olmadı ama şimdi ben e, yani o kişi ya da kişiler e, izler mi bilmiyorum ama e, bir şeyden bahsetmek istiyorum. E, ya bilenler vardır. Ben çok büyük Ser- Sergen Yalçın hayranıyım. <laughs> Çok büyük derken ben kendim çok büyük değilim de e, Sergen Yalçın'a hayranım. Sergen Yalçın'ı çok seviyorum. Şimdi e, bana şöyle bir e, soru saçma geliyor öncelikle. İşte abi ya biz o dönemde yaşamadık, gerçekten iyi miydi, iyi miydi falan. Böyle bir soru e, ya bir kere bile gelse ben biraz ra- rahatsız olurum öncelikle. Ha, ya, ya da bir kere sordu diyelim. Eyvallah. Şimdi e, ya elimizde teknoloji var, YouTube var, TikTok var, birçok şey var yani. Google var. Hani girip baktığın zaman birçok yerde paylaşılıyor zaten, Twitter'da, Instagram'da. Hatta e, <clears throat> birazcık daha kurcalasanız e, bazı maçların full e, halini bile izleyebilirsiniz yani. Belki de yüklenmiştir YouTube'da falan bir yerlerde. Sergen'in mesela maçları. Yani bu kadar imkan varken abi gerçekten iyi mi ya dediğiniz zaman beni üzersiniz. Benim canımı sıkarsınız. Bir de e, bir kere sordu yetmezmiş gibi aradan böyle birkaç hafta daha geçip bir daha işte abi ya ben o dönemde yaşamadım, gerçekten iyi miydi ya falan diyenler oluyor. Şimdi ya ben böyle içimi bazı konularda dökeyim de ondan sonra e, hani ondan sonra şey yapmayın yani, ben benim kalbim soğur abi, bazı şeylerden soğur. Ben şimdi e, ben Sergen'i seviyorum dediğim zaman orada konu kapanmıştır. Yani onu sen sorgulayamazsın. Hele hele işte e, beni tanıdığını söyleyen biriysen, haftalardır, ay, aylardan beri beni beni tanıdığını e, söylüyorsan, beni sevdiğini söylüyorsan abi ya Sergen gerçekten iyi miydi diye diye bir soru zaten soramazsın yani bana. Tamam, bunu bunu soramazsın. Soruyorsan da kalbim senden yavaş yavaş e, soğur. Ondan sonra ben e, insanları engellediğim zaman e, engellediğim zamanlarda ondan sonra e, şey yapıyorsunuz işte, abi engelimi kaldırır mısın falan. Tabii, tabii ki benim için bir gurur. Yani ben engellediğim halde insanların benim yayınlarıma gelmek istemesi, kendi ana hesaplarıyla gelmek istemesi, işte e, engelimi kaldırır mısın deme, demesi benim için çok büyük bir gurur. Yani demek ki o kişi beni öyle ya da böyle sevmiş ya da en azından yayınımı sevmiş ya da e, o ortamımı sevmiş. Zaten şey diyenler de var. Biz seni ne seveceğiz ya?
Yayının ortamı güzel diyenler de oldu. Yani bana ya ben ben o kadar çok laf yedim ki e, canlı yayınlarda. Hani adam canlı yayınıma geliyor her gün. Diyor ki ya biz seni ne seveceğiz ya, ortamını sevdik diyor. Hani orada sese konuk olarak katılanlar oluyordu mesela ya da işte chatten düzenli katılanlar oluyordu. İnsanlar birbirleriyle chat yapıyordu, tanışıyordu falan. Hani ben e, laf sokulmanın hemen hemen her türlüsünü e, görmüşümdür yani. Onu söyleyeyim. Bir de e, belirtmek istediğim bir husus daha var. İşte <clears throat> ısrarla e, yayınıma e, gelmek isteyenler oluyor. Böyle birkaç kişi hani engellediğim halde e, e, gelmek isteyenler oluyor. Ve böyle olduğu halde bana saygısızca davranmaya devam ediyorlar. Yani ben e, bunların samimiyetine bir kere inanmıyorum, tamam mı? E, yani kardeşim, bu hesap benim. Canlı yayını açan benim. Tamam mı? Canlı yayınları açan benim. Hesap benim. Burası benim mekanım. Sen gelip de bana saygılı davranmak zorundasın. Anlatabiliyor muyum? Yani kelimelerini e, bana seçmen lazım. Yani bir şey bir şeyi söylerken o kelimenin incitici kısmını değil de biraz daha e, yumuşak kısmını söylemen lazım. Biraz daha e, hani laf sokmayanını tercih etmen lazım. Sen bana e, laf sokucu tarzda söylüyorsan bu herkes için geçerli. Ben e, o kişileri engellerim, azarlarım. İster zengin ol, ister yaşın büyük olsun, ister bir kariyerin olsun, ister o ol, bu ol. Yani olay bundan ibaret. Bana bir kere saygılı olacaksınız abi. Ha, beni ilk defa gören vardır, tamam mı? Beni e, işte belki yüklediğim videolardan e, hani takip edip ya bu canlı yayında kim var ya demiştir. Hani merak etmiştir belki beni. Hani o anda bir şey demem. Yani e, beni ilk defa gören, ilk defa tanıyan bir insana ben çok fazla bir şey demem. Yani, yani şaşırabilir. Hani benim düşüncelerime şaşırabilir, beni anlamayabilir. Zaten ben anlaşılmaz bir insanım. Anlaşılması da çok e, güç bir insanım zaten de. Ya ben şunu diyorum. Hani e, tamam ben e, on aydır falan e, canlı yayın açıyorum. Bir şekilde TikTok'ta, YouTube'da falan. Öyle ya da böyle yayın açıyorum on aydır falan. Temmuz on sekiz Temmuz'dan beri yayın açıyorum. Ve e, az çok bazılarına aşinayız. Az çok bazılarını tanıyoruz. Kardeşim, bana laf sokucu konuşamazsın. Bana saygılı olmak mecburiyetindesin. Bana karşı kelimelerini yumuşak seçmek zorundasın. Tamam, ben bazı kelimeleri şu anda dile getirmek istemiyorum. Bu şekilde siz bana karşı hem kelimelerinize dikkat et, etmeyeceksiniz.
Hem de ondan sonra e, beni ezip geçeceksiniz. Ondan sonra benim yayınıma gelmek isteyeceksiniz. Zaten doğru, ben öyle bir ortam kurdum ki, öyle bir e, ortam kurdum ki on aydır hani benim yayınımda öğrenciler var, futbolcular var, antrenörler var, futbol okulu sahipleri var, aşçılar var. Ondan sonra Alaaddin abi mesela aşçıydı galiba, ona selamlar olsun. Eskiden böyle <laughs> üniformayla şey yapıyordu. Zengin insanlar var, yani fakiri var, o var, bu var. Yani benim yayınlarımda gerçekten, e, gerçi son iki aydır çok fazla canlı yayın açamıyorum. E, sürekli ban yediğim için bir buçuk ay falan ban yedim. Tabii ben de e, o ban yediğim e, dönemleri çok güzel değerlendirdim. E, normalde ben mesela günde dört beş saat e, canlı yayın yapanlar, yapanlar, <laughs> canlı yayın yapan e, birisiydim. E, ban yediğim, sürekli ban yediğim süreçte ben de video bombardımanı yaptım ve videolarım da Allah'a şükür izlendi. Hani e, hepsi olmasa da bir yüzde beşi falan tuttu herhalde. Yayınladığım e, videoların galiba zannedersem yüzde beşi falan tuttu herhalde. E, oradan e, takipçiler geldi Allah'a şükür. Hani e, çok fazla moralimi bozmadım. Hani içime kapanmadım. Çünkü düşünsenize son iki aydır yaklaşık bir buçuk aylık e, ban yemişsiniz. Zaten ben şu son iki ayda dört defa birer haftalık ban yedim. Yani hani tek gün tek gün banlardan bahsetmiyorum. E, yediğim banlardan dört tanesi birer haftalık yani. Böyle bir durum söz konusu. E, işte o, o, o dönemde e, evet insan morali bozuluyor. Ya, ya işte ban yediğin zaman işte yayın yapamıyorsun, yapacaksan da ban açılıyor, tedirgin oluyorsun falan. Ben ne yaptım? E, YouTube mesela canlı yayın mı yapmak istiyorum? YouTube'dan yaptım canlı yayınlarımı. Sonra işte biraz TikTok'a, biraz e, YouTube'a videolar attım. Ondan sonra yani böyle değerlendirdim. Ba- şimdi baktığım zaman son iki ayda toplam bir buçuk ay ban yemiş olmam bana kar getirdi. Neden getirdi diyecek olursanız ben e, canlı yayınlara e, harcayacağım enerjiyle ben videoları yayınladım. Videolar yayınladım. Ve e, mesela sadece son bir haftada bile iki binden fazla takipçi geldi. E, Allah'a şükür diyeyim e, takip ettikleri için. Ha, takip eden insan daha sonradan e, takipten de çıkabilir. Benim e, fikirlerimden dolayı ben canlı yayın açtığım zaman denk gelip e, benim fikirlerime de e, inanmayıp veya beni sevmeyip e, çıkabilir. E, şu anda var böyle bir e, takipçi sayısı oldu. on altı nokta yedi oldu galiba. Dediğim gibi ama ben e, bir, bir, son iki ayda bir buçuk aylık Ban yemeseydim ben e, bu kadar takipçi bence elde edemezdim. Çünkü e, canlı yayın yaptığınız zaman e, enerjiniz e, biraz azalıyor ve bu kadar e, video yükleyemezdim herhalde. Bu tarzda videolar yükleyemezdim. Her şeyde bir hayır varmış. Herkes için hayırlısı olsun. Hani e, böyle bir şeyler yapmak isteyenler varsa bana hasetleneceğine, bana laf sokacağına benden yardım isteyebilir. Ben benden fikir isteyebilir. Ben tecrübelerimi anlatabilirim. İlla ki beni kıskanan olur, hasetlenen de olur. Normaldir. Yani ben de birisi benden çok geçersen takipçi sayısı olarak benden yüksekse ben de o kişiyi geçmek isterim yani. Bu çok normal. Beni kıskanan varsa hepsi beni geçer inşallah. Hani video izlenmesi olarak, takipçi olarak herkes. Siz genç genç insanlarsınız. Ben, benim yaşım kırk yani. Hani çalışın bence. Selamlar.